Hava çok güzel. Mersin bir başka güzel havası. 2 gün önce İstanbul'daydım. Başka bir dünya burası.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Bugün keyfimiz yerinde. Kamptayız. Şimdi Ayşegül'le bir salıncak yaptık.
Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Onu size göstereyim.
Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
Ayşegül Hanım, ne yapıyorsunuz? Çocuklarınıza mı gittiniz?
I can't forget the day we met, your lips so fly in your red Corvette, your hair, your look, your everything.
Yatınız. Hani yatıyordunuz biraz önce? Uli. Ters video.
When I see it all, I knew that you were mine.
Tamam.
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
Bak bakalım.
With my love, you won't ever be alone.
<laughs>
My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love.
Yerine şu ortamı çekeyim ben bir.
My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
Bir hatıra videosu yapıyorum da.
Gel abi gel, bak baba ganoush nasıl yapılır?
Baba ganoush nasıl yapılır videosu mu yapalım abi yoksa?
Bak patlıcan nasıl patlamış.
Karavancı Mustafa abiden tecrübelerle. <laughs> Oo, patlıcanlar 10 numara.
Onu da anlat. Bunları poşete koyacaksın.
Tütüyorlar patlıcanlar abi.
Tutsun abi, o dışının kabuğu önemli değil.
Güzel güzel. Arkadaşlar bir çamaşır kazanı alınır ve buraya getirilir. <laughs> Bir şekilde. Bu çamaşır kazanları da bayağı bir para şey oldu ha. Yani makinacılar uyanırsa buna 250 lira isterler herhalde.
Abi şimdi buna benzer şeylerde bu neydi o?
He.
Nurgaz'da bilmem ne de mangal kap karavan malzemesi satan yerlerde bunlar 300-400 lira.
Vallahi ayak falan yapıyorlar bunlara.
Tabii. 15-20 lira etmez.
<laughs> Etmez tenekecileri satarlardı zamanında.
Yani.
Abi millet kış kampına karavanına başlayınca yazın bunlara gerek yok.
Evet, tabii tabii.
Kış kamp karavanlara başlayınca
Kış kampı da bayağı şey malzemeyle donanımla geziyorsun. Kış kampında çok malzeme var.
Bu ya da benzer bir şey şart. Niye? Yangın ihtimali sıfır neredeyse.
Bence güzel. Delikli olması da bayağı bir onu havadar yapıyor.
Havadar yapıyor, kışın alttan ısı geliyor.
Karavanı büyütürsek biz de koyarız bir yere. Şimdi koyacak yerimiz yok o zaman. <laughs>
Ya da küçük çamaşır makinesi tam buralı.
Aynen öyle, tam olur, doğru. Şöyle bakayım.
Bana kimse yapmayın ama. Bizi çekiyorlar. Biz az önce dans ediyorduk, onu çektiniz.
Arkadaşlar sizi de çekiyorum.
Merhaba. Kaç TL vereceğim?
İsminiz neydi sizin?
Naz.
Sizinki?
Sude.
Sizin?
Aysima.
Çınar. Rüzgar. Ben bilmiyor muyum?
Sen bilmiyor musun Rüzgar? Rüzgar olsun canım. Seninki neydi? Evet, iyi oyunlar diliyorum o zaman size.
Teşekkür ederim.
Güzel kamplar, iyi tatiller.
Ben kaybettim zaten.
Kaç TL veriyorsun?
200.
Yo, 75 dedin az önce.
Ben bu 75 75. Ben yine atacağım.